Merhaba çocuklar, dersimize hoş geldiniz. Aşağıda verilen cebirsel ifadeleri en sade şekilde yazınız diyor. Ne yapıyorduk bu tarz sorularda? Hemen benzer terimleri bir belirliyorum bakın. Kuvveti ve değişkeni aynı olan, kuvveti de önemli. X kareliler x karelilerle benzer, x'liler x'lilerle benzer terimlerimizi bulduk çocuklar, benzer terimlerimizi. Hemen ne yapıyoruz benzer terimlerimi? Bir parantez içinde yazabilirim. Tabii ki işaretiyle beraber. Bu bir parantez. Artı diyelim. 3x eksi x eşittir. 5x eksi x kare eksi 2x kare. Çocuklar terimlerim bakın, değişkenlerim kuvvetleri de aynı. Bunlar kalıyor. Katsayılar arasında işlem yapıyorum. 5 eksi 2 3. X kareyi aynen yazdım. Burada da bakın değişkenim x. 3 burada bakın çocuklar, şurada genelde bir hata yapılıyor. Yanında katsayı yoksa burada bir aslında 1 var değil mi? 3'ten 1 çıktı 2. Aradaki işaretim eksi ama benim işlemim artıydı. Artı 3'ten 1 çıktı 2. Değişkenimi aynen yazdım 2x. Gördük mü? Şimdi ne yapıyorum? Hemen belirleyelim. Bir benzerleri belirleyelim. X karenin benzeri yok. Aynen yazdım çocuklar. Eksi 3x artı 5x. Şu artıyı dağıttığımda bu da artı olur. Bu da artı. Artı ile eksi çarptığımda eksi olur çocuklar. Dağıtıyorum yani dışarıdaki artıyı her ikisine de. Şimdi eksi 3x artı 5x 3 ile bakın şu eksi 3 ile artı 5'i topladığımda 2x kaldı. Sabit terimimin başka benzeri olmadığı için aynen yazdım. Gördük mü? Devam edelim. Şuradaki eksiyi her ikisine de dağıtmanız gerekiyor çocuklar. Açık halini bir yazalım. 8 eksi 4b. Eksiyi dağıtıyorum. Eksi 3. Bakın eksi b. Açtım parantezi. Attım artık. Eşittir. Bakın eksi 4b. Eksi bir tane b daha. Eksi 5b etti. 8 eksi 3. Benzerleri aynılarını aynı işleme tabi tutabiliyoruz. 8'den 3'ü çıkardım 5. Yani artı 5 gördük mü? Devam ediyorum. 9a kare. A kareli başka terim yok çocuklar. O yüzden aynen yazıyorum. Şimdi ne yapıyorum? Eksi 12ab eksi 4ba. BA ile AB aynı şeyler çocuklar. Çarpmada yer değiştirme olabilirdi. Dolayısıyla benzer terim. Eksi 12 eksi 4 daha eksi 16ab olur. Tamam mı? Umarım güzel gidiyordur. İyi takip edelim. Şimdi ne yapacağım çocuklar? Bakın burada yine bir parantez var ve eksi. Özellikle işlemin parantezin dışında eksi varsa çocuklar dağıtmanız çok önemli. Hemen bakalım.
Eksiyle bunu çarptığımda eksi gelecek. Eksiyle eksiyi çarptığımda artı x kare gelecek. Şimdi bakalım çocuklar. Y kareli başka terim olmadığı için aynen yazdım. X kareli başka terim olmadığı için de aynen yazdım ama işareti artıya dönüştü. İki tane eksiyi çarpınca artı olur. Gelelim xy ile yx aynı şeyler çocuklar. 6xy vardı. Eksi 2yx geldi. 6'dan 2'yi çıkardığımda 4 tane xy'm kaldı. En sade bu hale getirebilirim. Bakıyorum. Devam ediyorum çocuklar. Şurada da yine bir eksiği dağıtmam gereken durum var. 3c kare. Başka çünkü c kare c'nin ikinci kuvveti yok çocuklar. Eksi 6c ile de eksi 7, bakın artı 6c ile eksi olacak bu. Eksi 7c. 6'dan 7'yi çıkardım. Eksi 1c. Şurada eksi ile eksiyi çarparsam artı 14 oldu. Yani bu hale döndü. Genelde katsayı 1 olduğunda verilmez çocuklar. Şu şekilde yazar. Tamam mı? Onun yanında 1 olduğunu bilin. Gelelim buna. A kare B, A B kare, B A kare. Yani A kare B. Aslında şu ikisi benzer terim. Gördük mü? Kuvvetleri aynı olanlar. 3 tane burada var. Eksi 2 tane burada. Yani 3'ten 2'yi çıkarırsam bir tane A kare B oldu. Bunun benzeri olmadığı için aynısını yazdım çocuklar. Şimdi düzenlersem bunu biri yazmama gerek yok. A kare B artı 3AB kare. Tamam mı? Devam ediyoruz. AB ile BA aynı terim, benzer terimler oluyor. Şöyle eksi 4AB ile eksi, çok özür dilerim, işte işaretler karışıyor bazen çocuklar. Bu artı, bu eksi. Artı 4AB ile eksi 2BA terimleri benzer terimler. Dolayısıyla toplanıp çıkarılabilirler. 4'ten 2'yi çıkardığımda 2AB kaldı. Eksi 3 ile de artı 4 sabit terim, benzer terim. 4'ten de 3'ü çıkardığımda 1. Yani cevap buymuş çocuklar. En sade halleri gördük mü? Evet, siz de çocuklar yeni sorular çözebilirsiniz ders kitabınızdan, kaynak kitaplarınızdan. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.